Amerika Birleşik Devletleri'nde hala yürürlükte olan idam cezasında Alabama eyaleti yeni bir infaz yöntemi kullanmaya hazırlanıyor. Kenneth Eugene Smith, 1988 yılında bir vaizin karısını kiralık katil olarak öldürmekten hüküm giyen iki kişiden biriydi. Alabama eyaleti yetkilileri 2022 yılında Smith'i zehirli iğneyle idam etmeyi denedi. Ancak infaz ekibi üyeleri gerekli damar yollarından ikincisini Smith'e bağlamakta güçlük çekince eyalet infazı durdurdu. Şimdi Smith yeni bir infaz yöntemiyle idam edilecek. Eyalet yetkilileri Smith'e nitrojen gazı verecek. Bu gaz da mahkumu vücut fonksiyonlarını sürdürmek için gereken oksijenden mahrum bırakarak ölümüne neden olacak. İnfaz 25 Ocak'ta yapılacak. Eğer ölüm gerçekleşirse 1982 yılında zehirli iğnenin kullanılmaya başlanmasından bu yana ilk yeni infaz yöntemi olacak.